Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'e milyoner mod yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk olarak milyoner Granny mod indir yazıyorsunuz. Şu ikinciye tıklıyorsunuz. Bir dakika çıkayım ben hemen. İkinciye hemen tıklayayım. Sonra arkadaşlar şuradaki indir download'da tıklıyorsunuz. Milyoner Granny indire tıklıyorsunuz yeniden arkadaşlar. Bu milyoner Granny'yi oynayacağız bakalım. Sonra üstte gelen zaten üstte geliyor, yükleniyor arkadaşlar. Bir dakika, ben videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. İnmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Üstten şöyle bakın. İndikten sonra zaten oynayabilirsiniz dosyalarınızdan indirip yeri. İndikten sonra bakıyorsunuz yeriniz var mı? Yoksa indirmiyorsunuz. Yerim var, indireceğim ben. Siz indirin arkadaşlar. Güle güle, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.